Tubiş Hanım iyi günler. Hep siz mi arayacaksınız? Bir de biz arayalım sizi ya. Ya şimdi şöyle bir gelişme oldu. Bizim diplomayı iptal ettiler. Evet, evet biz de anlamadık vallahi. otuz sene önce vermişlerdi ama şimdi iptal oldu. Şimdi öyle olunca bizim bu doğurttuğumuz e, bebekler de tabii geçersiz oldu. Evet, maalesef. Evet. Şimdi o yüzden o çocuklar biz geri çağırıyoruz efendim. Geri alıyoruz onları. Bir başka arkadaşın üzerinden onların tekrar doğurtacağız. Yani yapacak bir şey yok. Zaten siz çok memnun değildiniz çocuktan. Yani bu olmadı hocam diyordunuz. Evet. Ne zaman getirebilirsiniz efendim çocuğu? Evet, evet. Bugün bir ara bırakırsanız. Evet, evet, evet. Yeni bir doğum artık bakacağız yani ona. Efendim Selin'cim ne oldu? Bir bebek daha mı geldi? Tamam, onu da diğerlerinin yanına koy. Artık bakacağız ne yapalım. Ee, efendim tamam, hadi beni çok meşgul etmeyin. Daha bir sürü kişiyi arayacağım. Sizin büyük oğlan vardı, o ne oldu? Onu da biz doğurttuyduk değil mi? Askerde mi şimdi? Ya onu bence çağıralım ya. Onun askerliği de geçersiz olur yani şimdi, çünkü doğumu geçersiz, askerliği de geçersiz olur. Ya boşuna yapmasın yani.